alacağım. Kızlarım zaten geliyor. İp atıyoruz. Hadi. Ben kuzenimle geleceğim bir iki gün sonra. Canım, bütün, bütün, bütün. Denizciğim ne olur. Anladım. Sen altta duracağım tek ne olur söz. Hmm. Söz bir abla atlasın be. Karcaman gelmiyor Beren abla. Benim, ne Benim kuzenim buraya Bir daha. Geliyor muyum? Evet. Onunla da oynarız. Aa oynuyoruz. Adı ne? Ulaş. Ulaş'ı biliyorum evet oynadık. <laughs> o benim kuzenim. <laughs> Kuzenin mi? Hı -hı. Okay. Ama Ulaş biraz mı? Beni anlaşıyorum ama. Beni ben seviyordur. Ben de ama biz iyi anlaşıyoruz Ulaş'la. Seviyordur Ulaş beni. Diyor <laughs> mu abi göreceğim diyor. İki. Dur. Izliyor, bir evet. ben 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 Dur. Ben kamerayı Ben de tutayım. Ben oynayacağız <laughs> arkadaşlar. Tamam. Söyle, Sen Hadi. Dört. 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 Oynayabiliriz. Sonunda. Hadi. Sen Hadi. Ya <laughs> <oluyor? Sen gülüyor> Sana Hadi. Hadi. Bana sana ne oluyor? <gülüyor> <gülüyor> Yere düşme dikkat et ben düştüm. <laughs> Hadi sıra <laughs> Hadi bu ikisi. O kenara geçmeyin. <gülüyor> <gülüyor> Gösteriyorum sizi de. Arkaya çok gitmeyin. Güzel <laughs> <laughs> Ama. Evet. Ben atlayacağım bunlardan sonra. Beren, erkek gelin. Bunlardan sonra ben atlayacağım. Üç hadi. Evet. Bunlardan sonra ben de. Bir şans başka yok. Bir, bir şans saat, bir saat. Saat. hadi Bir, bir şans daha. Bunlardan sonra bende. Monitex. Çok güzel atıyor. Ben yüzde e kadar giderim. Bugün açma 134 yaptı. Sen seferde. Bende ne zaman? Ne zaman? Söyle. Benim atacak mısın can şemalar? Evet, zoom yapacağım. Yaparım. Tamam. Muhteşem bir performans. Selim gel. Bekle, de senin? Ne hemen? Bize birisi tutmak <laughs> istemiyorum. Sen tut. Hadi tut. Tutsana. mı? Hadi bir şey demek istersin? <laughs> Video mu bitiyor? Yani nereden alacağım? Siz çok seviyorum. <laughs> Abone olmayı. Şimdi bitirme. Boyunca, Efendim, bir şey Arda abi. Sizi çektim. Selim Aktaş'ın sözü. Arda abi!